Bu videoda sizinle evde uygulayacağınız 12 besinle kolay ve güçlü bir şekilde saçınızı kaybetmenizi önleyecek ve onların geri çıkmasına yardımcı olacak yöntemi anlatacağım.
Today we're going to talk very home remedies the hair back. You know,
Bilirsiniz, saçlarınızı kaybetmek yıkıcı bir deneyimdir. İlaç kullanımına geçmeden önce, ilk olarak doğal yöntemleri denemek istersiniz.
you try medication.
Bunun sebebi yan etkilerden çekinmenizdir.
So I'm going to show you
Size bu videoda 12 çok etkili ve kolayca yapabileceğiniz şeyi anlatacağım.
are pretty cheap.
Bunlar oldukça ucuz olacak ve size çok paraya mal olmayacak.
Piece
Şimdi kağıt kalemi yanınıza alın ve söylediklerimi not alın. Bahsetmek istediğim ilk iki şey çok önemli ve çok belirgin etkilere sahiptir. Ancak bunun çok az insan farkındadır.
are aware of this. Think about what the hair is exposed
Öncelikle, saçın düzenli olarak nelere maruz kaldığını gözden geçirelim.
when you're exposed
Duş alırsınız ve saçınız suya maruz kalır.
to water. Did you know that the
Sudaki florürün saç dökülmesinde ciddi rol oynadığını ve aynı şekilde cildinizde aknelere yol açtığını biliyor muydunuz?
skin?
Evet, bu doğru.
It's true.
Florür, yani şu dişleriniz için faydalı olan madde, aslında saçlarınıza aşırı derece zarar veriyor.
For our teeth. So the first advice I'm going to give you taking, I'm just kidding.
Yani size vereceğim ilk tavsiye duş almayı bırakmanızdır. Sadece şaka yapıyorum. Gerçekten yapmanız gereken şey sadece florürü filtreleyen basit bir duş başlığı almak.
Fluoride.
Bulamayanlar talep ederse, internetten araştırabilirsiniz.
If you want, now I'm not
Bu konuyla ilgili herhangi bir firma ile işbirliğim bulunmuyor.
but it's
Fakat sadece kendimin de kullanabileceğim ürünler bulduğumda sizinle paylaşıyorum. Bu saçınızı kaybetmenizin önemli bir nedeni olabilir.
hair,
Florür, ayrıca, tiroidinizi de bloke eder.
thyroid, and
Ve hipotiroid olduğunuzda saçınızın uzamasını çok kolay bir şekilde durabilir.
hair growth. All right,
Bir sonraki bilmeniz gereken şey, şampuanınız.
is your shampoo.
Sülfat.
Sulfates destroy
Sülfatlar proteini yok eder ve saçınız 91 proteinden oluşur.
protein.
Eğer saçınızda günlük olarak sülfatlı şampuanlar kullanıyorsanız, türlü türlü saç problemine sebep oluyor ve saç kaybı oluşturuyorsunuz.
On a daily basis, problem, hair loss. So you really want to make sure you
Demek ki, sülfatsız bir şampuan aldığınızdan emin olmalısınız. Bunlar yani florür ve sülfat sakınmanız gereken iki şeydir.
understand hair loss.
Saç kaybının nedenlerini anlamak için öncelikle saç kaybını önleyen gerçek ve işe yarayan ilaçların nasıl çalıştığını anlamalıyız.
Most work. They basically block enzyme
Bu ilaçlar, saç köklerini yakan ve testosteronun güçlü bir formu olan DHT'yi durdurmak için bir enzimi bloke ederler.
that tends to burn out the hair follicles. So
Engellenmeye çalışılan bu küçük enzim, testosteronun güçlü hali olan DHT'ye dönüşmesini sağlamaktadır.
DHT, enzyme. And so these
İlaçlar bu enzimi durdurmak zorundadır.
that enzyme. The enzyme is
Bu enzime 5-alfa redüktaz denir.
reductase. And people that
DHT hormonunun fazla olduğu insanlarda androgenetik alopesi oluşur.
condition, genetic,
Bu kadınlarda ve erkeklerde klasik formda üst ve ön kafa bölgesinde saç dökülmesidir.
pattern hair loss. All right, so now the question is,
Peki, şimdi soru, bu enzimi engelleyebilecek doğal şeyler var mı?
because Of course, the drugs, side effects.
Çünkü ilaçların yan etkileri vardır.
And the answer is yes.
Cevap, elbette var.
So things, onion juice, which I put
Alternatif olarak birkaç şey var. Soğan suyu. Bununla ilgili bir videolarım da var.
topic,
Bu enzimin güçlü bir doğal inhibitörüdür ve bu nedenle %50, %50 oranında suyla seyreltilmelidir.
inhibitor of that enzyme, dilute it 50 ratio,
Saç derinize sürün ve 15 dakika bekletin.
and let it set for 15 minutes.
Sonrasında saçınızı yıkayın.
Hair.
Bu konuyla ilgili videoya yorumlarda sorulursa linki paylaşabilirim.
Green tea, same thing.
Yeşil çay. Aynı şekilde yeşil çayı hazırlayın, suyla %50 seyreltin ve saç derinize sürün.
Makes it diluted,
15 dakika sonrasında şampuan ile yıkayın.
that with shampoo. Now the next
Bu enzimin bir sonraki güçlü inhibitörü biberiye yağıdır.
is rosemary oil.
Bulduğum bir bilimsel çalışmaya göre, bu yağın saç dökülmesini önlemede verimlilik açısından Rogaine saç dökülme ilacı ile karşılaştırılabilir seviyede olduğunu tespit ettim.
Showed that for preventing hair loss. And so you would take oil,
Biberiye yağını alıp saç derinize uyguluyor ve 10-15 dakika bekletiyorsunuz.
leave it on for about 10 to 15 minutes, and you would actually leave it overnight.
Gerçekte tüm gece bekletebilir, sabahında şampuanla saçlarınızı yıkayabilirsiniz.
Shower, shampoo your hair. So rosemary oil is potent
Biberiye yağı, güçlü bir 5-alfa redüktaz engelleyicidir.
5-alpha reductase. Now
Bu enzimin başka bir inhibitörü çinkodur.
it's just zinc.
Belki çinko yetersizliğiniz vardır.
Like a lot of the best
Birçok insanda olduğu gibi, çinko için en iyi besin istiridyelerdir.
oysters.
Haftada birkaç kez, biraz istiridye tüketmeye başlayın.
Start consuming week.
Çinko kırmızı ette de bulunur.
Zinc is also in red meat,
Belki biraz daha kırmızı et bile ihtiyacınızı karşılayabilir.
it's also in seafood,
Deniz ürünlerinde de vardır. Yumurtalarda da. Ancak, en fazla çinko kırmızı et ve istiridyelerde bulunur.
and okay, now we have old-fashioned
Sırada 5. maddemiz. Eski bir ev tedavisi olarak elma sirkesi.
vinegar. You don't concentrated apple cider vinegar on your scalp.
Kafa derinize konsantre elma sirkesi koymak istemezsiniz.
Okay, I'm just going to let you know right now.
Bilmeniz için söyleyeyim, saç derinizi yakacaktır.
You want to dilute it.
Bunu 1 litre suya bir fincanın 3'te 1'i elma sirkesi şeklinde seyreltmelisiniz.
1/3 of apple cider vinegar, water.
Bu haliyle saç derisinize sürün.
Rub it into the scalp, and it actually will help
Ayrıca bu işlem sebum ile dolmuş bazı gözeneklerin temizlenmesine yardımcı olacaktır.
filled with sebum, which is
Sebum yağı saç foliküllerinin düzgün büyümesini engelliyor olabilir.
properly. Also, apple cider
İlave olarak, elma sirkesi saçınıza gerçekten güzel bir parlaklık verir. Ek bir bilgi olarak elma sirkesi asidiktir.
in addition to acidic,
Kafa deriniz de öyle. Elma sirkesi kafanızın pH değerinin dengelenmesine yardımcı olur.
which
Bununla saç derinizdeki faydalı mikroorganizmaları veya mikrobiyomanızı desteklersiniz.
biome in your scalp. You don't want to
Derinizin üzerinde çok steril bir ortam oluşmasını istemezsiniz.
sterile because you have
Çünkü cildinizin üzerinde size yardımcı olan milyonlarca mikroorganizma yer alır.
helping you, and when you sterilize
Cildinizi aşırı sterilize ettiğinizde veya temizlediğinizde saç kaybı gibi çeşitli problemlere de sebep olursunuz.
all sorts including hair loss.
Bu nedenle cildinizi maruz bıraktığınız kimyasal miktarını en aza indirmelisiniz.
This is why you expose your skin to.
6 numaraya geçelim. Ketojenik diyet uyguluyorsanız ve aniden saç kaybetmeye başladıysanız, bu yeteri kadar protein tüketmediğinizin göstergesidir.
What does that usually indicate? It usually means protein. That's
Bu bir numaralı nedendir.
so your protein
Proteinleri artırın. Dikkat etmeniz gereken diğer şeyler de vardır.
as well. You want your, especially If you are doing or fasting ketogenic plan,
İlk olarak eser mineraller. Ketojenik planınızda aralıklı oruç veya oruç tutuyorsanız. Gıdalarımızda bulunan eser mineraller yetersiz olduğundan, eser minerallere her ne kadar az miktarda ihtiyaç duysak da çok önemlidirler.
trace very small amounts, but they're very, very essential.
Eser mineralleri yüksek seviyede içeren gıdalar tüketin.
Trace minerals like sea kelp, shellfish,
Örnek olarak, deniz yosunu, kabuklu deniz ürünleri veya okyanus balıkları ve deniz tuzu iyi besinlerdir.
and salt is a good one, or just get a
Alternatif olarak bitki bazlı eser mineral ürünleri, saça ihtiyacı olan yapı taşlarını verecektir.
add more give the hair what it needs to build. All right, the other
Ketojenik plandayken daha büyük miktarlarda ihtiyaç duyulan diğer anahtar vitaminler B vitaminleridir.
needed plan are the B vitamins.
B vitamini eksikliği ile saç kaybı arasında birçok bağlantı bulunur.
So there are a lot of links hair loss. So you want to make sure
Bu nedenle yeterince vitamin aldığınızdan emin olun.
vitamins
Besin mayaları bunun için gerçekten iyi bir çaredir.
that. Just make sure that when you that you
Sadece besin mayası tüketirken, onun sentetik vitaminlerle takviye edilmediğinden emin olun.
vitamins. All right, 7, cruciferous vegetables.
7. madde. Turpgil sebzeler. Eğer çok fazla östrojeniniz varsa, bu saçınızı etkiler.
Hair. This is why women
Bu nedenle kadınlar adet dönemlerinde saç kaybederler.
cycle lose hair. This is
Bu aşırı miktarda östrojen demektir.
estrogen. And so one of the natural ways
Östrojeni düzenlemenin doğal yöntemlerinden biri de turpgil sebzeler tüketmektedir.
consuming cruciferous vegetables
Östrojeni düzenlemenin başka bir harika yolu da deniz yosunu tüketmektir.
would be to take
Çünkü deniz yosunu tükettiğinizde daha fazla iyot alırsınız ve iyot da östrojeni düzenler.
iodine, and iodine
Bununla ilgili bir ilave not olarak, menopoz döneminde olduğunuzu ve saç kaybettiğinizi varsayalım.
side note on that,
Bu strese bağlı yüksek kortizol seviyesi ile alakalıdır.
that usually stress.
Eğer bu durum hakkında bilgi almak istiyorsanız, konuyla ilgili yorumlara yazarsanız video ekleyebilirim.
That's your situation. Let us know, because that's very, very important.
Bence bu çok önemli bir konu.
Let's talk about selenium.
8 numaraya geçelim. Selenyum. Bir sonraki önerimiz hipotiroidin tedavisi ile ilgili.
Next home remedy is something hypothyroid condition.
Eğer yavaş çalışan bir tiroidiniz varsa, çoğu zaman saç kaybedersiniz.
If you have slow thyroid, and one of the key
Tiroidi destekleyen ve T4 hormonlarının T3'e çevrilmesine yardımcı olan ana eser minerallerden biri selenyumdur.
thyroid to support and help is selenium. And the best
Selenyum için doğal besin Brezilya cevizi, deniz ürünleri, deniz yosunu ve deniz yosunu türleridir.
and seaweed,
Eğer deniz yosunu tüketirseniz, aynı zamanda iyot da alırsınız.
you seek iodine that's also your thyroid.
Bunun da tiroide faydası vardır.
And one note about that, you could have a
Bir diğer önemli nokta, selenyuma bağlı olmayan diğer problemlerden kaynaklanan hipotiroidiniz de olabilir.
selenium. For example, high estrogen, too much estrogen, thyroid function.
Örneğin, yüksek östrojene sahip olabilirsiniz. Fazla östrojen tiroid fonksiyonlarını kısıtlar.
You could have
Karaciğer yağlanmanız veya karaciğer hasarınız olabilir.
that can stop T4, T3.
Bu T4'ün T3'e dönüşmesini engeller.
You damage antibiotics, foods, especially, I would say out of all damage to your thyroid, it would be
Bağırsak zedelenmeniz olabilir. Antibiyotik kaynaklı. Yanlış beslenme kaynaklı. Yiyecekler arasında tiroide en çok zarar veren özellikle glutenli besinlerdir. Tahıllar ve özellikle tahıllardaki glutendir.
in the grains.
Okay, so if you have
Eğer Hashimoto rahatsızlığınız varsa, ki bu hipotiroidlerin %90'ını oluşturur, glutenden vebadan kaçar gibi kaçmalısınız.
usually all cases, avoid gluten like the plague, because that will keep your thyroid inflamed and you're going to time fixing that problem.
Çünkü bu tiroidinizi iltihaplı tutacak ve bu problemi çözmenizi zorlaştıracaktır. Sırada 9. madde. D vitamininizi arttırın.
Increase you want to get more and you want to start
Daha fazla uyuyun. Stresi azaltmak için egzersiz yapın.
stress. Stress is a huge problem with your hair.
Stres saçınız için çok büyük bir problemdir.
In fact,
Çoğu insana saçlarını nasıl kaybettiği sorulduğunda, duygusal stres içeren bir olaydan bahsederler.
why did you lose your hair? Event, because you spike cortisol, and cortisol very proteins.
Çünkü stres kortizolu aniden yükseltir. Ve kortizol proteinler için çok zararlıdır. Sizin durumunuz buysa, yapabileceğiniz birkaç şey.
Things you can do situation.
Daha fazla D vitamini almaya başlayın. Aslında eğer mümkünse, sadece güneş ışığı almanız yeterlidir.
The sun
Kış mevsimi ise, bu sizi biraz zorlayacaktır.
time, but more vitamin D can greatly help
Fakat, daha fazla D vitamini büyük ölçüde, harika düzeyde saçınıza yardımcı olur ve stresinizi azaltır. D3 vitamini doğal bir kortizol hormonu işlevi görür ve bunu yan etkisi olmadan yapar.
act like cortisol without the side effects. It
Benzer etkileri yapar ve iltihap önleyicidir. Yani stresi azaltmak için D vitamin seviyenizi arttırmalı ve veya güneşe çıkmalı.
so to stress, you want and expose yourself to sun.
Daha fazla uyumalısınız.
Do more
Bu konular ile ilgili kanalımda bir sürü videom var. Kanalımda yeniyseniz, size tavsiyem günlük yürüyüşler yapmanızdır.
start doing daily exercise.
Ayrıca stresi azaltmak için egzersiz yapmalısınız.
Number 10, hair silica.
Sırada 10 numara var. Birçok saç formülünde silika ekliyorlar.
Okay, silica gives the strength, and most
Silika saça gücünü verir. Çoğu kaynak suyunda Pellegrino gibi silika vardır.
Pellegrino and even bottled water
Çoğu şişelenmiş kaynak suyu da aynı şekilde kaynağından gelen silika içerir.
do have silica.
Silika açısından zenginleştirilmiş su bile satın alabilirsiniz.
Which is in fact, you're going to notice that your skin and your nails will all just
Bu saçlarınız için çok iyi olacaktır. Silikon tüketmeye başladığınızda derinizin, saçınızın ve tırnaklarınızın büyüdüğünü ve çok güçlü hale geldiğini göreceksiniz.
strong. Consuming silica. All right,
Pekala 11. Ketojenik diyet ve aralıklı orucun bir birleşimi.
diet, as well fasting.
Eğer kadınsanız ve polikistik over sendromunuz veya hastalığınız varsa, en büyük yan etkisinin saç dökülmesi olduğunu fark etmelisiniz.
Syndrome, hair loss, because you have this
Androjenlerinizde yüksek artış olur ve bu insülin kaynaklıdır.
and insulin. So just by understanding simple lowering your amount of insulin, lower androgens,
Aradaki basit ilişkiyi anlayarak ve insülin seviyenizi düşünerek hem androjen seviyenizi azaltır hem de saç kaybını önleyebilirsiniz.
hair loss. So how does that happen?
Bu nasıl mı olacak?
Well,
Ketojenik diyet olarak adlandırılan düşük karbonhidratlı beslenmeye başlayın ve aralıklı oruçla bunu destekleyin. Ve son olarak 12.
and then 12. If you look at
Saç dökülmesini önlemekle ilgili takviyelere bakarsanız, her zaman biyotini fark edersiniz.
hair loss supplements, no, biotin.
Biyotin nedir?
Biotin protein,
Biyotin vücudunuzdaki proteinlere, özellikle saça, yardımcı olur.
hair.
Biyotin saçınızın yeniden uzamasına yardımcı olur ve saç dökülmesini önler.
Biotin, but biotin is
Biyotin saça yapısını veren proteinlerin üretimi için çok önemli bir B vitaminidir.
manufacturing of these hair structure. And biotin is
Biyotin, bakteriler tarafından kendi bağırsağınızda yapılır.
so your own gut makes Biotin. And so many after they lose their gut microbiome, start losing their hair because they don't have to make biotin anymore.
Çoğu insan bağırsak florası veya mikrobiyomu bozulduğunda saçlarını kaybeder. Çünkü artık biyotin yapacak mikropları olmayacaktır.
So take a wild guess what food is and use your own bacteria to make your own biotin.
Hangi besinin biyotin ile dolu olduğunu ve bu biyotin üreten yararlı bakterileri arttırdığını tahmin edin bakalım. Lahana turşusu.
Sauerkraut. Sauerkraut has 100 times more probiotics
Lahana turşusu, çoğu probiyotiklerden 100 kat daha fazla probiyotik içerir.
and the
Ve lahana turşusundaki yararlı bakteriler midenizdeki asitten etkilenmezler.
thrive in your stomach. Plus, it gives you massive amounts of vitamin C yourself help grow proteins, collagen, keratin.
İlave olarak, özellikle kolajen ve keratini içeren proteinleri üretmeniz için gerekli olan yüksek miktarda C vitamini verir.
So sauerkraut on a regular great for reestablishing
Düzenli olarak lahana turşusu tüketmek, bağırsaklarınızdaki florayı yeniden oluşturmanıza ciddi anlamda yardımcı olur.
and give you more.
Size C vitamini sağlar ve daha fazla biyotin verir.
If you have a recession, I did a very specific, important video.
Eğer saç hattınızın gerilediğini hissediyorsanız, bununla ilgili yorumlarda ilave videolar hazırlamamızı talep edebilirsiniz.
Put it right.